Herkese merhaba. Gülseren Budayıcıoğlu'nun uzun süredir beklenen eseri Kral Kaybederse nihayet ekran yolculuğuna başlıyor. iki bin on yediden beri dizi olarak uyarlanması planlanan ancak sürekli ertelenen bu çarpıcı hikaye bu sezon Star T V'de izleyiciyle buluşmaya hazırlanıyor. Kral Kaybederse güçlü oyuncu kadrosu ve beklenmedik karakter çatışmalarıyla adından çokça söz ettireceğe benziyor. Dizide başrolde Kenan karakterine usta oyuncu Halit Ergenç hayat verecek. Kenan, yaşamın gölgelerinde dolaşan karmaşık bir ruh ve kendini onun yörüngesine çeken Fadi ise bu hikayenin en gizemli ve en dikkat çekici karakterlerinden biri olarak karşımıza çıkacak. Fadi rolü için çok sayıda ünlü ismin adı geçerken yaratıcı ekip bu kez izleyiciyi şaşırtacak bir tercih yaparak Merve Dizdar'ı seçti. Fadi karakterinin Kenan'la çatışması diziye sürükleyici bir derinlik katacak. Barda garsonluk yapan ve yaşamı boyunca çeşitli zorluklarla mücadele eden Fadi'nin hikayesi Kenan'ın dünyasıyla kesiştiğinde büyük bir dönüşüm yaşanacak. Merve Dizdar, Magarsus dizisinin Adana'daki çekimlerini bitirir bitirmez İstanbul'a dönerek Fadi rolü için hazırlıklara başlayacak. Bu karakterin derinliklerini izleyicilere sunmak için büyük bir heyecanla çalışmalara koyulacak olan Merve Dizdar, rolüyle seyircilerin kalbinde derin izler bırakmaya hazırlanıyor. Sizce Halit Ergenç ve Merve Dizdar çifti nasıl olmuş? Bu konuda yorumlarınızı bekliyorum. Dizinin bir diğer önemli karakteri ise Kenan'ın eşi Handan olacak. Bu rolde Kenan'ın hem eşini hem de kendi iç dünyasını temsil eden hikayenin temel taşlarından biri olarak önemli bir rol oynayacak olan Handan karakteri için de ünlü bir kadın oyuncuyla görüşmeler sürüyor. Kenan, Fadi ve Handan'ın karmaşık ilişkisi güç ve arzuların çarpışmasıyla şekillenen bir dram sunarken karakterlerin içsel çatışmaları ve dizinin her anını heyecanla dolu hale getirecek. Ekranlara güçlü bir başlangıç yapmaya hazırlanan Kral Kaybederse dizisi, Kenan ve Fadi'nin çalkantılı ilişkisini, içsel hesaplaşmalarını ve geçmişin gölgelerini izleyiciye sarsıcı bir dille aktaracak. Bu sezon Kral Kaybederse izleyicilere unutulmaz bir hikaye sunmaya hazırlanıyor. Bu olağanüstü hikayeye hazır olun. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.